Fatih Portakal iki Fatih gün önce olmuş. iki gün önce e, Aliyev alakalı Aliyev biliyorsunuz e, yarı başkanlık sistemi var orada ve e, eşini aleyküm. başkan yardımcısı e, atayınca hı hı. E, o öyle bir yorum yapınca alaycı bir yorum yapınca Aliyev'le alakalı Fatih Portakal Azerbaycan e, direkt olarak hiç tereddütsüz Fox'un Azerbaycan'daki yayınını kesti. Aynen bu şekilde e, Fatih Portakal da Fox'ta buraya giremez gibi bir e, mesaj. Orada kal. Anında yani. Orada kal manşetini atmış e, arkadaşlarımız da. Şimdi Fatih Portakal ne dedi? E, Aliyev, Erdoğan'ın yerinde olsaydı ne yapardı? Yani şimdi baktığın zaman e, Düşün. Yani. Değil mi? A, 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 bak Aliyev'in hassasiyetine bak hemen gitti. Sen Cumhurbaşkanı'nın sabahtan akşama Amerika, Fox, News Corporation, Robert Hepsi. Murdoch falan dinlemiyor yani anında. Hepsi. Hepsini Azerbaycan'da karşısına. hiç hiç vallahi. Ne düşün? Eyvallah yok yani. Eee, ne ya umurunda değil yani Amerika'nın televizyonuymuş falanmış bilenmiş. Bak, ee, Tayyip Tayiberdan öp başına koy. Öp başına koy. Evet, Dünya saati... lafını söylüyorsunuz adam Aişe'ne. <laughs> Portakal ne demiş? Bakalım bir duyalım bakalım Aliyev ve eşiyle alakalı. Şimdi gelelim ee... Dünyada farklı farklı başkanlık sistemlerinin olduğundan bahsediliyor ve dünyadaki en iyi başkanlık sisteminin de Amerika Birleşik Devletleri olduğu örneği veriliyor. Bunun dışında yarı başkanlık var. Bunun dışında partili cumhurbaşkanlığı var vesaire. Şimdi biz bir Türk tipi başkanlık sistemi, daha doğrusu Türk tipi partili cumhurbaşkanlığı sistemi kur, e, kurmayı düşünüyoruz veya kurmayı düşünüyorlar kimileri. Azerbaycan Eee Azerbaycan'da da yarı başkanlık sistemi var sevgili izleyenler ama bakınız nasıl bir başkanlık sistemi sanki aileden aileye geçen bir başkanlık sistemiymiş gibi şimdi sayın Aliyevi biliyorsunuz eee ve eee o başkan Mehriban Mehriban'sa eşi oluyor sayın Mehriban da eşi oluyor. Ee, Eşi eşi olmaya devam ediyor ama bir kararnameyle, bir kararnameyle herhalde orada da kararname var. Bir kararnameyle eşini <laughs> başkan yardımcısı yaptı. İşte bu yorumdan sonra Fox TV'nin Azerbaycan'daki yayınları yasaklandı, durduruldu. Ya bak görüyor musun? İki kelime söylüyorsun, hemen seni yasaklıyorlar. Sonra sen burada sabahtan akşama kadar başbakana, başkanlık sistemine, cumhurbaşkanına ağzına geleni söyle, korktuğunu, titrediğini söyle, tehdit altında olduğunu söyle. Kimse senin yayınına dokunmasın ama sen hala kal otoriter, totaliter, dik, e, işte diktatör bunlardan bahset. Bence ders oldu biliyor musun Portakal'a bu. Portakal dedi ki, ha Ev de e, bizim e, e, Sayın e, Tayyip Erdoğan'a benziyordur. E ben ona da bir güzel söyleyeyim. İşte olmuyor ya öp başına koy canım sen bu hükümeti. Ama şimdi şöyle yorumluyorlar işte bakın başkanlıkta Türkiye'de e, o şekilde gelirse tek adam olursa e, burada da e, artık Aliyev'in yaptığı gibi şeyler olacak gibi e, üzerine yorumlar yapılıyor. Ya o onların e, hayal dünyasının fazla mesai yapmasıyla alakalı bir şey fazla çalışan hayal dünyaları Adamı karısıyla alakalı bir şeyler söylüyor yani bu. Bu habercilik değil ki bu güzel bir şey değil yani. Herkes biliyor Azerbaycan. Ya yok ne mesela o yorumu yapabilir ama Aliyev'in mesela hiç böyle bir şeye tahammülü olmadığını gördük anında Olmadı, da. Yani, yani Amerika falan da tanımadığını gördük anında da yayını kesti. <laughs> Helal olsun. Yani News Hemen Corporation olsun. dünya devi bir medya Bardeşim, kuruluşu. Bak, ya ben söylüyorum bak bunlar Fakat bunlar... Fox TV'de inanılmaz bir çöküş var Ömürcüğüm, biliyorsunuz. Ömürcüm bunlar gazeteci değil, <laughs> Türkiye'de de yani. Ya bunlar gazeteci değil bu portakal, mortakal Bunlar portakal, ortakal bunlar bunlar gazeteci değiller bunlar. Fatih Portakal'ı görün bu, arkadaşlar. Bu, bu, Fatih Portakal bunlar demokrasiden, adaletten, vicdandan, merhametten bahsedecek en son kişidir. Bunlar zurnanın son delidir bunlar. Bunlar demokrasiyi ne bilir bunlar? Bunlar anca emperyal ağzı ile emperyal politikaların Türkiye'deki propagandisti olurlar, borozanlar olurlar. Başka bir şey olmazlar. Bunlar gazeteci falan değil. Bunlar bunların gazetecilikle alakası yok. Madem bu kadar demokrattır Fatih Portakal, İsrail'de ezanlar kesildi. İnanç özgürlüğüne adeta demokrasinin kılıcı gibi zincir vuruldu. İsrail hakkında tek kelime etsene. Halep'te ben burada yayını bıraktım. Artık yayın yapmak böyle. Ama patronu Yahudi. Yayın yani yapmak. Ee, yayın yapmak, yayın yapmak içimden gelmedi. Ben Halep'teki kardeşlerim için Canlı yayını burayı terk ettim artık vicdanım kaldırmadı. Halep'le ilgili tek kelime etti mi? Zalim Esed'in politikalarıyla yani, ilgili tek kelime etti abi. mi? Yunanistan bizim darbeci hainlere sahip çıkıyor vermiyor tek kelime etti mi? Nerede insan hakları, nerede evrensel hak, hukuk, nerede devletlerin karşılıklı birbirine terörist iade hakları, yasaları? Tek kelime etti mi? Almanya'nın Almanya, Almanya devletiyle alakalı tek kelime etti mi? Etmez kardeşim bunlar. Bunların işi gücü Türk. Türklerle başka bir şey yok. Neden? Azerbaycan ayağa kalktı. Neden? Aliyev Azerbaycan'a çağ atlattı. Tutuştular. Tutuştular. Ya olabilir. Aliyev de eleştirilebilir. Tayyip Erdoğan da eleştirilebilir. Bunlar, bunlar peygamber falan da değil. Ben hep onu söylüyorum. Gemi kaptanını eleştirmeye herkesin hakkı var. Hepimizin. Hepimizin. Ama gemiyi batırmaya bir gazeteci aydın olmalı, gazeteci örnek olmalı. Ama mesela tahammül edemiyorum demiş sen. Erdoğan için. Ee, ben, ben Demek de bunu... ki aynı şeyi mesela Aliyev diyelim ki Azerbaycan'da yayın yapsa, ne? Aliyev için söylese ne? Fatih düşünemiyorum ne? o zaman şunu. Fa Fatih orada bak sen ne diyorsun? Ya en ufak bir mesela bir şey söyleyeceğim. Sürekli eleştirel bir, eleştirel bir muhalif bir yayın yapıyor, değil mi Fatih? Evet, evet evet evet. Fatih Portakal kalsın, yapıyor, Ali, Gaziyle, Fatih ama. Portakal'dan bahsediyoruz. Mördek o kalsın. Tamam. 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 Şunu söyleyeceğim. Aynı şekilde Azerbaycan'da yayın yapan Azeri bir şey olsaydı, sunucu, anchorman vesaire ne olurdu? Yapamazdı. Şu an peki Erdoğan'dan en ufak bir geri dönüş Yapamazdı. tepki geldi mi? Yok gelmedi. Sadece şunu görüyorum. Rahat rahat Özgür Özgür konuşuyor hocasında. Fox'un dizileri vesaireleri her şey göçtü. Fox 6. kanal durumuna düştü. Evet. Milletten evet. Millet bir tepki var. Tepki muhalif yayın yaptığı vardı. için sadece ki muhalif yayını kim yapsa gidin e, muhalif yayın yap sen böyle diyelim e, ee, sen de reyting alırsın. Çok. Muhalif yayın yapmaz zaten reyting almayı da öyle am şam bir haber bülteni vesaire yok. İki, evet. iki muhalif söz söylediği Ona zaman. Ona rağmen heh, altıncı sıraya düştü. Ama bir dakika haber çıkmış olabilir ama ağacın içindeki kurt gibi ağacı çürütüyor. Çürütüyor. Kanal göçtü. Evet. Ne dizileri bu, seyrediliyor ne filmleri seyrediyor. Hiçbir şey. Azerbaycan'ın e, altıncı Sayın kanal Aliyev oldu. Aliyev'in yaptığı bu yasak getirme. Yasaklatma ya da kaldırma. Ya yasakları falan ya da burada kapatma. savunacak halimiz yok. Hayır ama değil. Türkiye ile kıyasladığın zaman Fox görüyorsun için, şimdi. Türkiye aynı Fatih Portakal Türkiye'ye yara verdi. Tabii. Yara verdi şu an. Fox TV'nin şey, Azerbaycan'da yayınlanmaması Türkiye'ye yara verdi şu an. İmaj açısından. İmaj mı? açısından. Yasaklattı. Ve onun sorumlusu Portakal. Ben ondan dolayı onu sorumlu tutuyorum. Ben ben, ben ayrıca onunla birlikte bir de bilebileceğim. Portakal'ın mutlak surette Türkiye Cumhuriyeti devletinden de özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden biliyor musun? Neden? Bu çünkü e, emperyalizlerin şöyle bir eee son filmden şey çıkardı Azerbaycan rahatsız oldu emperyal, diye çıkardı sahneleri. Düşün. Emperyalizmin her zamanki taktiği şudur. Emperyalizm bir yere bir e, operasyon götürecekse tamam mı kardeşim? Sana ölümü gösterir, sıtmaya mahkum eder. Bak, ölümü gösterir, sıtmaya mahkum eder. Tamam mı? Hmm. Siyonizm, Siyonizm sana de aşı gösterdi. Yani ölüm burada daha eş oluyor, ölüm. Daha eşi göstermek suretiyle seni, Türkiye'yi ve bölgeyi bir terör devletine mahkum etmek, o da sırtını oluyor, Sıkmayan. etmek istedi. Hı. Tamam mı? Bu politikalar üzerine hemen emperyal borozanı, Portakal orada ne dedi? PKK'ya da teşekkür ediyorum. PYD'ye de teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü bunlar demokrasi kahramanları. daha işte çarpışıyorlar dedi. Daş aman, Daş Daş Daş. Daesh. Şimdi Daş'ta kimin çarpıştığı ortada? Elbap demiyoruz, Cebalıus demiyoruz, Azez demiyoruz, vurup vurup geçiyoruz. Emperyalizmi yıkıyoruz, Siyonizmi yıkıyoruz. Fatih Portakal, senin bu devlete bir özür borcun var. Bu şehitlere bir özür borcun var. Sen önce onu dile. Sana ne Azerbaycanda? Sana ne Azerbaycanda? İsrail eleştir. ABD'yi eleştir. Sömürgeci, ırkçı, faşist, emperyal politikalarını eleştir. Batı'yı eleştir. Yunanistan'ı eleştir. Senin ne işin var Azerbaycan'la? E bunları yapmadığın zaman da taraf gir bir şekilde Gazetecilikten falan esama gazetecilikle alakan kalmıyor yani. Hayır bir de şimdi mi bu geliyor senin aklına? Zaten e, oradaki sistem babasından zaten e, devraldı biliyorsun dördüncü cumhurbaşkanı oldu. Sen şimdi aklına geliyorsa dersin ki ha şimdi söylemesinin nedeni bu başkanlık sistemini şimdiden ya buradan köprülmek istemesi. Işte. Oradan oraya yürüyorsun. O da, bak, o da porta... tutmuyor. Ya, tarihi bilginde mi yok yani? O da, da bak, portakal, Beycan, bak. bak Portakal sana ne görüyorsan gör bir nasihat ediyorum sana. O 1 Kasım sonuçlarını görmüştün o. Senle İsmail'in suratını biliyorsun. Bütün kepsim hepsi oldu. Dünyaya rezil oldunuz. O kepsim hepsi. O, su, o suratta bir bir seçim suratı mi? var ki seçim sonuçları. Kasım, seçim Milletim mi? hele şu bir Kasım seçim sonuçlarından sonra bu ikisinin bir suratına bir bakın portakalla. Bak portakal. Uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter diyorum al Bu milleti bu ümmeti Erdoğan uyandırmıştır. Ha garip ahmak Nihat Doğan da diyor ki uyuyanları Uyananları artık uyutamazsın. Bak uyananlar artık uyutamazsın. Bu millet uyandı. Sen değil. Bak portakal sen değil. Senin yedi cihanın gelse, senin yedi ceddin gelse, Amerika'nın İngiltere, dünya dahi gelseniz o başkanlık geçecek olur. O başkanlık geçecek. Sizin gibi mandacı zihniyeti yıkmak için bu millet gidip 16 Nisan'da evet diyecek. Sizler mandacısınız, mandacı, mankurtsunuz siz. Batının kölesi batıdan daha çok batıcı olmuşsun. aynı bizim o batıcı, Avrupacı gardiyan var diye birkaç tane tweet atmış bana. Hmm. Avrupa'ya diyor rezil mi olalım diyor. Bu zihniyet manda zihniyetidir bir canım. Bunlar manda basınıdır. O manda basını Cumhuriyet'in kuruluş döneminde manda basını, mandya babı Ali diyorlardı o zaman dönemki hmm. dönemki basına. Babı Ali. Babı Ali, babı Ali Atatürk'ü bile hain ilan edecek kadar köle haline gelmişti. Aynı Türk gazeteleri Ali Türk medyası Atatürk'e hain dedi. Atatürk'e mütarake basını mı diyorlardı onlara? Ne basını Şimdi diyorlardı? Şimdi Nihat, peki bir şey diyeceğim. Aynı, zihniyet aynı. E yine çelişki var o zaman. E tapındıkları yerdeki sisteme bak. Bu bir milletin kutlu yürüyüşünü engelleyemeyecekler. Şunu soracağım. Bu milletin yani. bağımsızlık yürüyüşünü engelleyemeyecekler. Bu devletin özgürlük yürüyüşünü engelleyemeyecekler. Vadi Portekiz'i, bunların babaları, Mürad, Raşid, Rafeller kim geliyorsa gelsin engelleyemeyecek. O kadar acık ve o kadar net konuşuyorum. Ya ne yapayım abi canımız pahasına konuşuyoruz yani. Peki, tamam.